Memleket gezileri kapsamında Çanakkale'de temaslarını sürdüren HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu düzenlediği basın toplantısında iç ve dış gündeme ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. İcra takibinde olanların borçlarının silinmesi için yapılacak düzenlemeyi değerlendiren Yapıcıoğlu, sadece icra düşmüş kişilerin borçlarının tasfiyesi çok adil bir uygulama değil dedi. Yapıcıoğlu, dar gelirli için elektrik, su ve doğalgazın en azından bir miktarının hazine tarafından karşılanması çağrısı yaptı. HÜDA PAR Genel Başkanı Türkiye'nin dış politikası hakkında da değerlendirmelerde bulundu.
Yeni bir kral seçildi. Bir gün çan çalmış.
Trakya gezisini sürdüren HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu gittiği Çanakkale'de yerel ve ulusal basın mensuplarıyla bir araya gelerek gündemi değerlendirdi.
40 sene.
Gündemin sıcak konusu olan icraya düşmüş kişilerin borçlarının tasfiyesiyle ilgili konuşan Yapıcıoğlu, bu uygulamanın çok da adil olmayacağını söyledi.
Kıt kanaat geçindiği halde borç bırakmayan, bu faturalarını ödeyen vatandaşlara herhangi bir ödeme yapılmadan sadece icraya düşmüş kişilerin borçlarının tasfiyesi bize göre çok adil bir uygulama değildir.
Yapıcıoğlu, dar gelirliler için daha önce yapmış oldukları çağrıya işaret etti.
Keşke bu böyle olmadan önce, daha önce yaptığımız çağrılara kulak verilseydi ve dar gelirli vatandaşların zorunlu ihtiyaç maddelerinden olan elektrik, su ve gaz gibi giderlerinin en azından hane başına belli bir miktarı hazine tarafından karşılansa, belli bir miktar su, elektrik ve gaz dar gelirli vatandaşlara ücretli verilsin çağrımız makes bulsaydı ve bu şekilde bir düzenlemeye gidilmiş olsaydı.
HÜDA PAR Genel Başkanı dar gelirliler için çağrılarını yineledi.
Borcunu zamanında ödeyen dar gelirli vatandaşlar, dar gelirli dürüst vatandaşlar cezalandırılmasın. Sadece borcunu ödemekte acize düşenler değil, borcunu zorlanarak da olsa ödeyen dar gelirliler de gözetilsin ve her bir haneye, hanedeki kişi sayısına göre belli miktarda su, gaz ve elektrik ücretsiz olarak verilsin çağrımızı buradan bir kez daha yineliyoruz.
Gündemin bir diğer önemli başlığı olan Türkiye-Siyonist rejim arasındaki yeni süreci de değerlendiren Yapıcıoğlu, hükümetin yeni politikasını eleştirmeye devam etti.
Biz başından beri şunu söylüyoruz. İsrail ile yakınlaşma, onunla ilişkileri geliştirme, Siyonistlerin cesaretini artıracak. Onların zulümlerinin önündeki engeller bir bir ortadan kalktıktan sonra bunlar pervasızca saldırılarına daha fazla devam edecekler. Nihayet Mescid-i Aksa'ya baskınlar devam ediyor.
Yahudiler ibadet edecek diye Müslümanların mabetleri, camiler Müslümanlara kapatılıyor. Camilerde ibadet yapmalarına engel olunuyor.
Yapıcıoğlu, Siyonist rejimle ilişkiler hakkında hem hükümete hem de diğer İslam ülkelerine bir kez daha çağrı yaptı.
Siyonizmin şerri daha fazla size dokunmadan, size daha fazla zarar vermeden onlarla bütün ilişkilerinizi kesin. Onların küresel çapta hakim oldukları finans ve özellikle medyadan dolayı onların şerrinden emin olmak için eğer onlara yaklaşma ihtiyacı hissediyorsanız en zararlı yer onlara en yakın olunan yerdir. Lütfen yakınlaşmaktan, ilişki kurmaktan, ilişkileri geliştirmekten kaçının. Bunu sadece hükümete değil, bütün İslam ülkelerine bu çağrıda bulunuyoruz.
Basın toplantısında Türkiye'nin dış politikası hakkında görüşleri sorulan Yapıcıoğlu, Suriye meselesiyle ilgili düşüncelerini dile getirdi.
Suriye meselesiyle ilgili biz başından beri yanlış yapıldığını, savaşın bu kadar tırmanmadan diyalog yoluyla, müzakerelerle çözümü için ciddi adımlar atılması gerektiğini söyledik. Halen de aynı noktadayız. Şu son dönemde kanın durması adına yeniden görüşmelerin başlanacak olmasının dile getirilmesini biz memnuniyetle karşılıyoruz. Kanın durmasını sağlayacak her adım değerlidir, önemlidir ve bir an önce atılmalıdır diyoruz.
Yapıcıoğlu, Türkiye'nin Doğu Akdeniz girişimleri hakkındaki fikirlerini de aktardı.
Doğu Akdeniz'de atılan adımlar var dış politika ile ilgili. O adımların doğru olduğuna inanıyoruz ve mutlaka binlerce kilometre öteden gelen insanların oradaki yeraltı kaynaklarını sömürmelerine engel olmalı. Türkiye kendi hukukunu korumalıdır diyoruz.
HÜDA PAR Genel Başkanı dış politikada hükümetin yanlışlarına yanlış, doğrularına da doğru dediklerini ifade etti.
Bir muhalefet partisiyiz diye hükümetin atmış olduğu her adımı baştan yanlış bulduğumuzu deklare etmeyiz. Eğer doğruysa kim yaparsa yapsın herkesin doğrusunun doğru olduğunu söyler, hakkını teslim ederiz. Yani yapılması gerekenin ne olduğu konusunda da fikirlerimizi açıkça beyan ederiz. Bize göre sağlıklı bir eleştiri de böyle olmalıdır.